Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Yeni bir Free Fire promo kod videosu ile karşınızdayım. Dün evvel sizlere bahsettiğim gibi hafta sonu iki tane kod vereceğim dedim ve evet, o kodların bugün bir tanesini veriyorum arkadaşlar. O iki güzel kodlardan bir tanesini bugün sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar kodları. Şimdi kodu dediğim gibi akşam gelecek kodumuz. Hatta ekrana şöyle bir post bıraktım. Ekranda görüyorsunuz Cem Despina 11. ayın 12'sinde. 11. ayın 12. günü yani yarın. Ay pardon. Evet, yarın mı oluyor? Pardon, bugün kafa gitti. 11. ayın 12'si yani cumartesi günü, yani bu akşam arkadaşlar. Saat 6'da olacak canlı yayınımızdan sonra saat 7 civarlarında ve 6.30 civarlarında olabilir. Sizlere yeni bir promo kod Instagram adresinden bırakacağım linkten YouTube'a yorumlar kısmına sabitleyeceğim, yorumlar kısmına arkadaşlar bu kodu. Kodumuz güzel ödüller verebilir. Yani güzel ödül verebilir. Geçen hafta verdi güzel ödülü. Yani dediğim gibi bu haftada güzel ödül olabilir. Yani bugün ve yarın için söylüyorum. Sizler de bu kodlardan yararlanmak istiyorsanız hatta şöyle bir konuya değineyim. Arkadaşlar kodlar güzel ödüller veriyor. Elmas harcamadan, paraya yatırmadan ücretsiz bir şekilde hesabınıza gönderilen hediyelerdir kod arkadaşlar. Kodu bilmeyen arkadaşlarımız için ön bir söylenimde bulundum. Şöyle dediğim gibi şimdi daha fazla uzatmayacağım. Biraz hastayım hatta, boğazım falan ağrıyor. İyi değilim kısacası, böyle söyleyeyim. Az önce de yaşanan bir kötü olay vardı. Onun şeyindeyim. Şeyinden çıkamıyorum pardon. Konuşamıyorum fazla arkadaşlar. Bugün ve yarın toplamda iki tane kod sizlerle buluşturuyoruz. Bugünkü kodu kaçırmamak için sizler de abone olmayı ve bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Bugün ve yarın ve diğer günler gelecek tüm kodları saniyesini de gününde paylaşıyorum. Sizler de bu kodların hepsinden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Hastayım. Boğazım ağrıyor. Instagram adresim ekranda. Yusuf Pirifçu. Yusuf Pirifçu adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Oradan da Instagram'da bazen toplu olarak kodlar paylaşıyorum. Oradan da dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla uzatmayacağım. Bir diğerki kod videolarında ve videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Boğazım ağrıyor, konuşamadım fazla. Kodu akşam vereceğim dediğim gibi. Takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle, akşam kodlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.